Bir brainot çal oynuyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir hata oldu. Tun tun. üç kişi vardı oyunda o yüzden. Hem de o benim özel sunucum değildi. Kendim de girmeyeceğim. Adamların özel sunucusu daha değerli gibime geliyor. Yine Bombardino, var var böyle bir şey çıkarsa direkt alacağım. Güzel bir şey. Çünkü ilk oyuna girdiğinde çok iyi şeyler çıkıyordu. Şu anda videoda olduğum için çıkmaz tabii. Tum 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 sahur ta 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 sahur. Az önce Barbalona çıktım ya. Ne anlayabilirsiniz. Really Frola'yı ne yapayım oğlum? Bir brainot kod ver be. No bibini çıkıyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. İlk başta zaten kötü şeyler çıkıyor. Siz de biliyorsunuz. Kakto hipopotama geldi oğlum. Bari mitik gelseydi. Mitik gelsin diyorum. Barbur patavim geliyor. Tam kötü bir şey gelsin. Tam rare kötü. İyi bir şey gelsin. Ya bok çıktı. Doğruymuş. Bir kere güzel bir şey dedim. Oğlum o video çok iyi olmuştu değil mi arkadaşlar? Güzel bir şey gelsin demiştim. Güzel bir şey geldi harbiden. Geldi. O nasıl bir şeydi? Güzel bir şey gelme. Tam Nobi bini geldi en kötü. Tam gel. Bekle bu, bu gel. Epic şey yap. Kötü sayılır ama yenilere özel sayılır. Aa. Bak güzel bir şey geldi mesela. Efsanevi geldi ama ne yapayım yani. Event yok, bir şey yok, gold yok. Ne yapayım yani. Galaxy iki saat var. Ben muaycanla diyorum. iki saati nereden bulalım diyorum.
İki saattir. Neden hep Diamond? O Gold'la Diamond geldi. Çıkma şansı çok az. Yani bunu falan. Tung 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 sahur. Keşke ta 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 sahur yedirse devamını söyleyeceğim. Abi Lirili Larila dünyası. Üç tane aynı anda Lirili Larila geldi Allah'tan. Perocelli Limoncelli geldi. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur kim çizmi? Yo. Bonek ambala bu. <gasps> Leru Leru geldi ya. Brainrot God'un geldi zannettim. Leru mitiksin de en iyi mitiklerden birine yakınsın da seni istemiyorlar adamlar. Çünkü sen on bin kere çıkıyorsun doğrusu. Zaten adam Leru dünyası oldu. Adam.